Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü siparişimiz Özlem Yarar'a. Spreyimizden Japon kirazı bir tane sıkıyoruz. Devamını derin getiriyor.
Bir, bir tane Atatürklü not defteri.
Bir tane güzel turuncu fosforlu bir kalem. Bir tane böyle küçük notluk istemiş.
Üçlü Sharpie istemiş.
İki tane stabilo kalem istemiş krem şeklinde. Bir tane şöyle fosforlu kalemlerden e, istemiş. Pastel renklerde.
Ben de. Bir tane impros istemiş, kulaklık istemiş. Kulaklığımızın rengi ise rengi ise pembe.
Evet. Bizim hediyemiz ona
bir tane kap.
Bizim hediyemiz ona
kahverengi bir toka.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Görüşürüz.